Yüksek öğrenimini Edebiyat Fakültemizin felsefe bölümünde tamamlayan Teoman Duralı, bin dokuz yüz yetmiş beşte İstanbul Üniversitesi'nde asistan olarak göreve başlar. bin dokuz yüz yetmiş yedide biyoloji felsefesi üzerine yazdığı doktora çalışmasını başarıyla savunan Duralı, tezinin özetini gönderdiği Kanada Quebec Üniversitesi'nden aldığı daveti reddeder ve Türkiye'de kalır. Malezya Uluslararası İslam Üniversitesi'nde, Viyana Üniversitesi'nde, Kuala Lumpur International Institute of Islamic Thought and Civilization'da misafir öğretim üyesi olarak görev yapar. Türkiye'de on altı farklı üniversitede felsefe dersleri veren Duralı, dekanlık görevini ifa ettiği Kırklareli Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'nde felsefe bölümünü kurar. Pek çok bilimsel çalışmaya imza atan Duralı, bu araştırmalarında felsefeyle bilimin ayrılmaz bir şekilde birbirine bağlı olduğu fikrini çeşitli şekillerde inceler. Teoman Duralı, Kutadgu Bilig, Türkçenin Felsefe Bilim Sözlüğü adlı çalışmasıyla Türkçe literatüre ansiklopedik mahiyette bir felsefe bilim sözlüğü kazandırır. Çalışmalarıyla bilime önemli katkılar sağlayan, arkasında pek çok değerli eser bırakan Duralı, yurt içinde ve dışında pek çok üniversitede görev almış, birçok öğrenci yetiştirmiş ve felsefe biliminin kurumsallaşması için büyük emekler harcamış bir bilim insanı olarak akademimizde güçlü bir iz bırakmıştır.